Şimdi çifti tanıyalım. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Naz Aydemir.
Teşekkür ederim. Damat bey, sizin adınız soyadınız?
Cenk Akyol.
Teşekkür ederim. Dairemize yapmış olduğunuz müracaatla evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur. Şimdi bir kez de evlenmek istediğinizi bizler ve sayın şahitler huzurunda sözle söyleyiniz. Sayın Naz Aydemir, Sayın Cenk Akyol Beyefendi'yi kendi rızanızla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Cenk Akyol, Sayın Naz Aydemir Hanımefendi'yi kendi rızanızla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, damat bey'e tekrar soracağız. Sayın Cenk Akyol, Sayın Naz Aydemir Hanımefendi'yi kendi rızanızla eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Çiftin evlenmek istediklerini duydunuz sizler. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet.
Evet.
Evet ediyorum.
Buyurun akdi imzalayın.